LibreCAD ile iki boyutlu çizim örneklerine devam ediyorum. Bu videoda 3 ve 4 numaralı çizimi yapacağım. Çizime başlamadan önce çizimde kolaylık sağlayan şablon oluşturma ve kullanmayı göstereceğim. Şablon nedir? Şablon, kısaca söylemek gerekirse yeni çizim başlangıç dosyası diyebiliriz. Her yeni çizime başladığımızda belge ayarlarını ve katmanları yeniden ve tekrar düzenlemek yerine bu ayarları bir şablon dosyasına kaydedebiliriz. Daha sonra şablon ile yeni dosya oluşturduğumuzda bu ayarlar ve katmanlar yeni dosyada hazır halde gelir. Bunu uygulayarak görelim. Önceki videoda yaptığım çizimi kaydediyorum. Kaydet simgesiyle. Yeni bir dosya açıyorum. Aslında yeni dosya ile biz farkında olmadan varsayılan şablon dosyası ile yeni dosya oluşturuldu. Bu yeni dosyada önceki çizimde ayarladığım belge özellikleri ve eklenen katmanlar bulunmuyor. Çünkü varsayılan şablon ile açıldı. Belge ayarlarını ve katmanları yeniden oluşturmak yerine önceki çizimi şablon olarak kullanacağım. Şablondan yeni dosya oluşturmak için dosya, New from template, şablondan yeni dosya tıklıyorum. Burada az önce kaydettiğim dosyayı seçip açı tıklıyorum. Dosya içindeki çizimi silip yeni çizime başlayabilirim. Ancak bunu her seferinde yeniden yapmam gerekir. O yüzden bu dosyadan boş çizim dosyası olarak yeni bir şablon oluşturacağım. Tüm çizimi Ctrl A ile seçip Delete tuşu ile siliyorum. Böylece dosyada çizim nesnesi kalmadı. Belge ayarlarını kontrol edeceğim. Options, bu çizim ile ilgili tercihler. Buradan kağıt ayarını, buradan birimleri, ana çizim birimi milimetre, hassasiyet burada 2 basamak yeterli. Açı içinde 2 basamak yeterli. Izgaradan bir şey değiştirmeme gerek yok. Boyutlar kısmı daha önceden ayarlamıştım. Kontrol ediyorum. Sağdaki sıfırlar atılıyor. Burada da sağdaki sıfırlar atılıyor. Basamak sayıları 2 olarak önceden ayarlanmıştı. Buradan bir ayar yapmama gerek yok. OK ile çıkıyorum. Gerekli katmanlar da burada ekli. Şimdi dosyanın bu halini şablon olarak kaydedebilirim. Kaydetmek için dosya, Save As, kayıt klasörü. Buraya bir şablon adı vereceğim. Şablon 1. Kayıt formatı, şablon için ayrı bir format yok. Çizim formatı olarak bunlardan birini seçiyorum. Sonra kaydet. Şablon hazır. Şimdi çizime başlayabilirim. Tüm açık dosyaları kapatacağım. Dosya, Close All.
Önce 3. çizim. Şablondan yeni dosya oluşturacağım. Dosya, New from template, şablondan yeni dosya. Burada şablonu seçiyorum. Aç tıklıyorum. Şablondan yeni dosya oluştu. Katmanlar da hazır halde geldi. Ayrıca belge özellikleri de ayarlı. Bu çizimi çizgi komutuyla her bir çizgiyi ayrı ayrı çizebilirim. Ancak bu pratik olmayacak. Daha çok zaman harcayacağım. Daha pratik yolu buradan dikdörtgeni kullanmak. Başlangıç noktası 0, 0 olacak. Klavyeden 0, 0 girip Enter'a basıyorum. Bitiş noktası olarak da şurayı kullanacağım. Şöyle bir dikdörtgen oluşturacağım. Yükseklik 15, genişlik ise şuradaki sayıların toplamı. Önce genişlik değerlerini gireceğim. X değeri olarak tüm sayıları toplayacağım. 10 artı 8 artı 22 artı 10. Bu X içindi. Virgül Y değerini gireceğim. 15. Enter'a basıyorum. Dikdörtgen oluştu. Komuttan çıkıyorum. Göreceli koordinat noktasını buraya yerleştiriyorum. Sonra yine bir dikdörtgen çizeceğim. Şu dikdörtgeni. Dikdörtgen komutu hangi noktadan başlayacak? Göreceli koordinat noktası burası. Buradan 10 birim sağa başlangıç noktası olacak. Koordinatları giriyorum. Göreceli olduğu için et işareti X yönünde 10, Y yönünde 0. Buradan başlamış oldu. Bitiş noktası şurası olacak. X yönünde yine et sembolü olacak. 22 artı 8 virgül yükseklik Y yönünde 10 artı 10 20 olacak. Enter'e basıyorum. Şuradaki mesafe. Dikdörtgen tek bir nesne olduğu için bunları patlatıp her bir çizgiyi ayıracağım. Tümünü seçiyorum. Sonra buradan explode. Üstteki dikdörtgenin alt parçasını seçip siliyorum. Buradaki çizgiyi de kısaltacağım. Bunun için bir yöntem uygulayacağım. Bu yöntem AutoCAD'de de var. Fillet komutunu veriyorum. Yarıçap 0. Sonra nesneleri seçiyorum. Böylece sağ tarafını atmış oldu. Escape ile çıktım. Buraya bir çizgi ekleyeceğim. Buradaki köşeyi kıracağım. Köşe kır komutu. Birinci uzunluk 8. Şurası. İkinci uzunluk burada verilmemiş. Toplam uzunluk 35. 35'ten 27 çıkacak. Burada hesap yaptırabiliriz. Birinci kenar, daha sonra da ikinci kenar. Escape ile çıktım. Ortadaki ekseni çizeceğim. Eksen katmanı. Şu çizgi komutunu kullanabilirim. Düşey.
Yakalama noktası başlangıç olacak. Buradan ızgarayı kapatıyorum. Çapraz kalabilir, sorun değil. Buradan da snap middle yani orta noktayı yakala. Orta noktayı yakaladığımda bir işaret belirecek. Evet. Free snap'i kapattım. Orta nokta göründü. Buradan uzunluğu da belirteceğim. Toplam uzunluk 35 olacak. Enter. Sonra orta nokta. Escape ile çıktım. Diğer iki ekseni çizeceğim. Bu sefer yatay çizgiyi seçiyorum. Uzunluk olarak 20 değerini veriyorum. Yakalama noktası orta olacak. Göreceli koordinat burada olduğu için buradan 10 birim yukarıya yerleştireceğim. Bunu klavyeden gireceğim. Boşluk tuşuna basıyorum. Ya da burayı tıklıyorum. Evet, X yönünde 0, Y yönünde 10. Evet, buraya yerleşmiş oldu. Aynı komutla diğer ekseni de çizebilirim ancak farklı bir yöntem deneyeceğim. Ekseni seçtim. Offset komutu. Aradaki boşluk 10 artı 15, 25 eksi 10. 25 eksi 10 değerini girip Enter'a basıyorum. Sonra burada tıklıyorum. Escape ile çıktım. Eksenler tamam. Şimdi çemberleri çizeceğim. Kullanacağım komut merkez yarıçap. Yarıçap ölçüsü çapı 10 olduğu için 5 giriyorum. Çakışma noktası açık. Burada tıklıyorum. Escape ile çıktım. Ölçülendirmeye geçiyorum. Ölçü katmanı aktif oldu. Önce dikey ölçülendirmeler. Yanlış ölçülendirdim. Geri alıyorum. Dikey ölçülendirme. Yatay ölçülendirmeler. Çap ölçülendirmesi. Birinci çizim tamam. Şimdi ikinci çizime geçeceğim. Bu çizimi biraz sola taşıyorum. Katman 0 aktif ediyorum. Yine bu çizimde de önce bir dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgen komutu. Çizime şu hizadan başlıyorum. X ve Y koordinatlarını gireceğim. X için buradaki değerler, Y için buradaki değerler.
Komut satırını tıklıyorum. Göreceli koordinat kullanacağım için at yatay ölçüleri 12 artı 15 artı 12 virgül dikey ölçüler 10 artı 17 artı 12. Enter. Komuttan çıkıyorum. Çizimi seçip patlatıyorum. Köşelere pah kıracağım. Pah kırma komutu. Pah ölçüleri 12, 12. Buraya değerleri giriyorum. Sonra tıklıyorum. Bu kısımda ölçüler belirtilmemiş. Böyle durumda diğer pahla eşit olduğu varsayılır. O yüzden aynı ölçüleri kullanıyorum. Escape. Eksenleri çizmek için eksen katmanı çizgi bu noktadan dikey olarak çiziyorum. Aynı işlemi burada uygulayacağım. Sağ tıklıyorum. 2 nokta. Burada yatay özelliğini açıyorum. Böylece sadece yatay çiziyor. Buradaki yakalama noktasını görünce tıklıyorum. Göreceli koordinatı buraya taşıyorum. Önce şunu iptal ediyorum. Buradaki çemberi çizeceğim. Çap 10, yarıçap 5. Çember merkezini göreceli koordinat olarak gireceğim. Evet, 10,10. Enter'e basıyorum. Çünkü şuradaki noktadan 10 yukarı, 10 sağa. Burada 10 sağa olduğu belirtilmemiş. O yüzden 10 olarak varsayıyoruz. Escape ile çıktım. Eksen. Yatay çizgiyi alıyorum. Uzunluk 20. Ortadan yakalayacak. Buraya bir eksen ekliyorum. Dikey aynı ölçüde yine ortadan yakalayacak. Buradaki çemberi çizeceğim. Çember yarıçap 8 olacak. 16 bölü 2 de girebiliriz. Buraya yerleştiriyorum. Ölçülendirmeye geçiyorum. Dikey ölçülendirmeler, yatay ölçülendirmeler, çap ölçülendirmeleri. Evet, ikinci çizim ve ölçülendirmede tamam. Farenin orta tekerleğine çift tıklıyorum. Tüm çizim ekrana yanaşıyor.
Dosyayı kaydediyorum. Önceki çizime yanlış isim vermişim. Önce onu düzelteceğim. Bu 1 ve 2. çizimdi. Şimdi 3 ve 4. çizim, bu çizim olduğu için bu adı verip kaydediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.